Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tatile gidiyoruz. Vlog çekiyoruz. Ee, arkadaşlar dün ve bugün çok geç video attım. Dün hatta video atmadım. Çünkü bunun sebebi tatile gitmiştim ve şu anda tatilden döndüm. Yine Toca Boca'da tatile gidiyorum videosu çekiyorum arkadaşlar. Ee, şimdi tatil e, bavulumuzu hazırlıyoruz. Bavul e, diyorum ama şey işte bunu hazırlayacağız. Yani bavul da sayılır. Ee, arkadaşlar şeye gideceğiz. Azerbaycan'a gideceğiz. Bu arada möterze içinde deyirəm bunu. Tırnak içinde. Arkadaşlar ben Azerbaycanlıyım ama oyunda Azerbaycan'a gidiyoruz. Çünkü ben oyunda Türk'üm. Normalde Azerbaycan'da yaşıyorum. Bunu da belirtmiş olayım. Tırnak kapansın. Tırnağı da kapattım. Evet. Ee, şimdi hazırlayacağız. Evet. Hı. Ana tacım iyiymiş la. Ha, düzelttim. Şimdi gittiğim yerde Barbie filmine bakacağım. Azerbaycan'da. Barbie filmine bakacağım. Onun Barbie kıyafetlerini götüreceğim. Türkiye'de de bakabilirim ama şimdi burada bakmak istiyorum. Birinci elbiseleri gördüm. Çünkü elbiseler çok kırışlanıyor arkadaşlar. Birincisi bunu. İkincisi bu. Üçüncüsü bu. Bu çok serin ve bunu çok seviyorum yani. Öyle söyleyeyim. Bu arada Mikey'i de gizli gizli götüreceğiz arkadaşlar. Yani evde tek olacaksın Elena. Özür dilerim. Üzüldüm de diyemem. Ee, şimdi ise bunları koyacağız arkadaşlar. Giderken bunu giyeceğim.
İki, beş, üç, beş, on. Sen nasıl biliyorsun ama bunların hepsini? Ya İnternet üç saattir böyle geziyorum artık altı çizsin kuvvetlenmiş olabilir mi?
Ee, evet arkadaşlar şöyle yaptım. Gördünüz zaten kıyafetleri. Ee, çabuk olmaya çalışıyorum. Evet tamam arkadaşlar. Bununla koyacağım çünkü Barbie filminde bana yardım eder. <gasps> Sığmıyor mu? Bunu taksam. Güzel fikir. Ee, arkadaşlar. Arkadaşlar bence uyumlu olmadı ama güzel oldu. Yeni kombin. Tacımı götürmeyeceğim çünkü orada tacına gerek olur. Zaten video çekmeyeceğim orada arkadaşlar. Dinlenmeye gidiyorum. Bir zahmet siz olmayın. Arkadaşlar şimdi ise Mikey'ni buraya sokacağım. Mikey böyle yerleri çok sever. Gitti. Bay bay. Bu arada geldim kıyafetlerimi yerleştiriyorum falan videosu çekmeyeceğim arkadaşlar. Suyumu götüreyim. Yedek kamera götürmeyeceğim. Bir tane Mikey'nin papağanı götüreyim. Mikey papağanı çok sever. Mikey'e aşığım videosu bu oldu arkadaşlar. Ee, bir sorunumuz var. Aa, bari bunun içine koyalım. Oldu. Mikey de orada. Arkadaşlar biliyorum video çok kısa oldu. Ama ben gidiyorum. Bye.